Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Planet Zoo'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son e, hatırladığınız gibi Amerikan bizonlarımızı habitatlarını yapmıştık. E, şimdi ise bakalım yeni bir hayvan seçip o hayvanın habitatını yapacağız. Hacı aslanlarımız da doğurdu. Doğal binasımız. Şimdi hayvanı seçelim önce birlikte isterseniz. Ee, şu an aklımda bir hayvan yok ama bufalo olursa güzel olabilir diye düşünüyorum. Ya da bufalo yerine böyle daha dikkat çekici bir hayvan da olabilir. Timsah olabilir mesela. Tamam, timsah olsun. altı erkek altı dişi diyor. Daha doğrusu erkekler baskın oluyormuş. Bir erkek beş dişi halinde yaşadıkları söyleniyor. elli yaşına kadar yaşıyorlarmış. Tamam, biz o zaman iki dişi bir erkek yapalım. Toplam üç kişi olsun. iki yüz seksen altı metrekare yaşanacak alan, üç yüz on metrekarede sulak alan istiyor. O zaman nasıl yapalım? Hemen bunun yanına bir tane yapalım. Buradan yol devam etsin. Hı. Tamam, böyle yolu devam ettirelim. Şuraya da bir şöyle bir yol daha yapalım. Şuraya da bir Amerikan alligator koyalım. Şimdi bunlar insanlara karşı acaba nasıl? Böyle bir şey koysam nasıl olur? Biz böyle devam edelim buraya. Tamam, güzel oldu. Arkadan bir habitat kapısı koyalım. Evet. Bu birleşsin.
Umarım bunun sonu paralel gidiyordur. Tam paralel değil çünkü. Tamam. Şimdi timsahlarımızı alalım. Umarım bu arada pazarda da varlardır. Bir dişi alacağız. Bir de erkek alalım. Bu iyi gibi gözüküyor. Evet, bekleyen hayvanlar varmış. Daha doğrusu habitatları kirli olan hayvanlar varmış. Hemen onlara keeper yollayalım. Çok hayvan olduğu için e, habitatlar kirlenebiliyor. Çok doğal yani. Pandamız gerçekten. Burada zebralarımız var. Şimdi ne kadar çok hayvan olursa bizim için o kadar iyi değil aslında. Daha az hayvan koyabiliriz. O yüzden çok hayvan koymak istiyorsak ya satacağız ya da doğaya salacağız. Onu tabii ileriki bölümlerde düşünürüz, yaparız. Biraz hızlandırayım, bu hayvanlar içeri gelsin. Yanlış yaptım ama neyse artık. Geldiği gibi hayvanı Trade Center'a geri gönderdim. Zoopedia'ya bakayım derken. Bunu da geri alayım. Oyunu bug'a soktum galiba. Tamam. Şimdi düzeldi. Hı. Tamamdır. Hallettim. Daryl'dan o zaman. Şimdi öncelikle bir yer açalım bunlar için. Biraz aşağı gitsin.
Şöyle bir alan olsun. Suyu açalım. Transparanlığını arttırayım. Su böyle gözüksün. Zoopedyasına bakabilirsem eğer confident diyormuş. O zaman sorun yok. Bir de bunun için research atayım ben. Bu hayvanı tamamen gözlesinler. Gördüğünüz gibi diğer hayvanlar gözlü daha önceki oyunlarımdan dolayı. Ama şimdi bu hayvan hakkında bir bilgim yokmuş. Hayvanı bir gözlesin veterinerlerimiz. Sanki bir keeper eksikliği seziyorum ben. Hemen keeper alacağım staff olarak. İki keeper daha alayım. Hava geceye yaklaşıyor. Biraz hızlandırayım oyunu. Oyun aksın. Aynı zamanda da bunların istediği şeyleri yapayım. Birazcık daha attık mı güzel olacak. Short grass sevdiği bir iyice karardı hava. Sabaha dönüyor. Biz de burayı bitirmiş olduk. Burası, burası sabaha dönerken. Hı. Evet. Bunu da hallettik. Ee, şimdi habitata girelim.
Amerikan alligatörü seçelim. Ve hayvanın isteklerine bakalım. Hayvan bir shelter istiyor ama önce yemek işlerini ayarladım. Su altı yemeği var. O yüzden bunu artık su altı yemeği koyuyorum. Buna hiç gerek yok. Ya hadi bunu da koyayım. Bir de su koyalım hayvanı. Başka shelter koyalım. İçine yine uyuyabilir, rahat uyusun diye. Birazcık ot. Bir tane yeter sanki ya. Evet. Bayağı büyük. Erkeği dişisinden daha büyük. Dişisi galiba bu. Evet. Evet. Tam insanların önünde poz veriyor adeta. Evet, enrichment. Tek toy enrichment eksikmiş. O da bunu koyabiliriz belki. Bir de şunu koyalım. Hmm. Sonra şöyle koyalım. Hem buradan yemek yesinler hem de buradan. Okey, tamam. Yeterli derinliğe sahip olması gerektiğini söylüyor. Bu yüzden olmuyor. Bakın fight çıktı. Kavga var. Büyük ihtimal diğer çocuklar büyüdü. Ondan kaynaklı kavga oluyor. Ben de o biyi hemen gönderiyorum, satıyorum. Kavga etmesinler. Ee, bir erkeğimiz daha vardı sanırsam. O büyüdü mü? Evet, bu da büyüyecek biraz sonra. Bunu da satalım. Bakın şurada adult diyor. Aslında normalde çocuk olduğunu söylemesi gerekiyordu. Bu da yeni işte küçük aslanımız.
Evet, gördüğünüz gibi büyüdü. Ee, biraz sonra bu da kavga edecek. O yüzden bunu da satayım. Yalnız bunu Trade Center'la satsam daha iyi para gelir elde edebilirim. Neyse biz doğaya salalım. Buradan devam edelim. Ee, şu an Toy Enrichment'ı nasıl oldu? Tamam, karşılıyor. Her şeyi karşılıyor. Ee, son olarak da Environment kısmına girelim ve hayvanın habitatına son dokunuşlarımızı yapalım. Bakalım bakalım. Şurada şöyle bir ağaç kötü durmadı bence. Hmm, başka ne yapabiliriz? Bu ağacın yere daha yakını var mı? Şunun gibi, evet. Ee, başka bakalım. Taş yapabiliriz belki şuraya. Hemen yosun yapalım yere. Birazcık. Birazcık dedim ama <laughs> biraz abarttım gibi şu an. Biz tamamen kaplayalım o zaman aşağıya yosunla. Hmm. Başka ne yapabiliriz? Böyle küçük bir ağaç varmış. Gerçi küçük dediğim de yani hani bayağı büyük aslında. Bu ağaçtan böyle koyabiliriz. Evet, genel olarak yani burası böyle olsun bence, kalsın. Şurada bir boşluk var. Bu boşluğu bu boşluğu da şöyle doldurayım. Arkada da boşluk olmasın. Belki şuraya bir şeyler konulabilir. Hani yine bu ağaçtan.
Ee, başka bir tane daha aynı ağaçın büyüğünden buraya koyayım. Yani bence gayet ideal bir habitat oldu. Ee, o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz, e, abone olmayı unutmayın.